Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Akın Batur, One Man Squad budur diyorum. Ve silahımı daha yeni buluyorum. Adamlar indi çoktan havadan. Şöyle bir arkadan da bir şeyler toplayalım. Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bu defa bir farklılık yapayım. Adamları vurmadan önce bir beğeni isteyelim. Çünkü buralar biraz sakin gibi. Uzak mı geçiyordu? Nedir anlamadım. Arkadaşlar bir beğeninizi alırım. Seni gidi seni. Duydum seni. Tam ekrandan ve televizyondan izleyenler ekrana bir kere tıklayın abi. Hemen sol altta bir beğeni işareti var. Oradan direkt beğeni atabilirsiniz. Yani biraz garip oldu. Normalde bir şov yapıp ondan sonra beğeni isterdim ama bu defa biraz erken isteyeyim dedim. Bir on bin beğeni gelirse iyidir ya. Çok da uzak geçmemiş bu arada. He. Bu adamlar niye buraya gelmedi? Bu baygın. Bunu aldım. Şov başlasın. Önümde adam. Şuraya bir tane molotof. Kaldırıyor muhtemelen. Vay vay vay. Kabak kafalı mıydı o? Lan bunlar ne ya? Geçen gün at kafalı kedi vurduk. Bu defa kabak kafalı birini vurduk. Önümde biri. Kalabalık olabilir, o yüzden şöyle bir uçayım. Oy, relax diyorum. Üf. Uçarak. Aha. Baygın. Bot bu. Var mıdır burada başka? Bu arada sarı yok. Ölürsem direkt ölüyorum. Aha. Ne yaptı bu, arkadaşını mı tutuyordu? O yüzden sıkamadı galiba. Şunu da alayım. Tamam. üç kişi daha var. Şöyle içeri doğru girelim. İyi iyi arkadaşlar. Yani aha. Bu ne lan? Benim miydi bu? Önüme çıktı. Ya atladığımız yere çok kişi gelmediği için biraz sakin başladık ama direkt etraftan hallettik. Anam. Güzel vurdum. Oy. Bizi bekliyormuş. Sağ birileri indi. Bu adam önümde galiba. Şöyle geçsem. Aha orada orada. Hop aldım. Şöyle çekelim. Ver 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 ver. O adam bu arada ortaya doğru indi he. Kesin ortaya açacak. Ben size söyleyeyim. Ben şöyle bir şarjörlerimi yenileyim. Ondan sonra oraya doğru gireceğim. Zaten birebiriz. Vay uyanık vay. Bizi ortalığı temizleyelim. Sen gel ortayı aç. Bırak orayı. Gerçi daha var ya. Evet burada. Daha yirmi saniyesi var.
Solda. Gördüm. Bir tane bombam var. İşimi riske atmak istemiyorum. O yüzden bu bombayı atacağım. Şöyle. Yedi mi? Lan delirttiniz lan beni. Beni delirttiniz. Tamam. Galiba temizledik. Ne verdin bize? M G. Aa, bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bana böyle mesajlardan ve yorumlardan dört beş kişi D S R artık tek atıyor ama namlu kuyruğu takman lazım dedi. Namlu kuyruğu ne olduğunu bilmediğim için anlamadım. Sordum ama cevap verildi mi bilmiyorum. Namlu kuyruğu ne oluyor tam olarak? Arkadaşlar bir çıkalım şimdilik. Aha, önüm dolu. Oo, bu şey de kurmuş ha. Robot çağırma zımbırtısı da kurmuş. Hop. Aldım. Var mı başka? Tek mi? Durduk yere adamın robotuna da çöktük ha. Bende de bir tane var. Ben de kurayım. Belki bir yanlışlıkla bize verir. Bir şey olur. Aha. Vallahi bana verdi. Oo, hem de en sevdiğim. Optimus diyorum. Allah. Bu arada bak tam şuradan atmışlar arkadaşlar. Onlar bana yakın biraz. Hızlıca bir şu büyük kutuya bakayım. O ne lan? Ne güzel yuvarlandın öyle aşağıya. <laughs> Üf be, P doksan var. Yalnız bugün bir P doksanda oynamak istiyorum ha. Özledim valla. Siz de özlemişsinizdir. Araba. Hop, nereye? Tamam, bu gitti. Ama bu el değil. Bu el D S R oynamak istiyorum. D S R bulmam lazım. Ee, namlu kuyruğunu nereden bulacağım onu bilmiyorum. Biri koşuyor. Tamam, yakaladım bunları, yakaladım. Selamun aleyküm. Bot değil değil mi? Aa ulan niye ezmedim? Yok, bot değil bu ama tek mi? Ah be, ben takım sanmıştım. Bu gitti. Pıt. Pıt. O ne lan? Oo, bir dakika. Vay vay vay. Yanlış yere uçurdum. Ah tamam, sen giremezsin, sen giremezsin. Uçamazsın. Bir dakika, o kulübeye girdi değil mi? Şurada dursam. Şöyle içeriye mölötofu atsam. Vallahi yanar mısın? Robota mı ölmek istersin? Sana kalmış. Sen ikisini de seçtin.
Üçü de duman oldu arkadaşlar. Diğer kilim geldi mi? Yok. Tamam. Alt kattaymış. Yalnız bunlar da o robot çağırma şeyini kurdu ya arkadaşlar. Belki bunlar da bir A V M gibi bir şey olabilir. O yüzden kutulara bakacağım. Yok be. Bir şey yokmuş. on altı kill'deyiz. Oo, Megatron abi geliyor. Gel gel gel. Evet, sinyal başladı. Giriyorum. Allah arkadaşlar. Savaş başladı. Lan buraya gel. Nereye gidiyorsun? Hey, kaçamazsın, kaçamazsın. Aa, bu adam oyunda değil ki. Vallahi oyunda değil. Vallahi arkadaşlar beleş Megatron. Tamam, yıktık. Adam da burada. Onu da aldık. Şunu bir bitirelim. Bitmiyor. Ya sıkışık ya oraya şu an. O yüzden bitmiyor. Sıkanlar var bu arada. Bu taraftalar. Bakacağım. Yok abi yok, bitmiyor. Kendi kendine açılsın en azından burası. Uçuyor adam. Lan çıkamıyorum ki. Böyle çıkarım gerçi. Niye heyecan yaptım ki? Oo, sağdan sıkan var. Oo abi güzel vurdum he. Ama kalabalık onlar. Hepsini ayrı ayrı vurdun diye düşmediler. Bir dakika. Bence onlar orada bir yerde durur. Ben bunları dalarım. Bas abi bas. Alana bak karşıda he. Aha. Oo, ben de sizi arıyordum. Selamun aleyküm. Gel gel. Al.
Their vehicle is smoking!
Evet. Oo. Bir dakika. Bu arabaya patladı galiba arkadaşlar. Bu kili benim almam lazım. Araba ne yapacak kili? Bana lazım. Ah be kardeşim.
Devam. Bunlar bitti. Direkt köprüye abi, direkt. Arkadaşlar buralar da boş herhalde. Ben en iyisi bir markete uğrayayım. Yani D S R'yi alacak para var. otuz beş lira galiba yanlış bilmiyorsam. Bir de sekiz x'e yeter diyecektim. Bir dakika. Duydunuz değil mi o sesi? Aha. Oo, dayı yollarına bak. Sizi gidi sizi. Gel sen de. Ah be. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ver abi, ver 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 M G. Sende ne var? Bizde var M G. Oo.
I got supplies.
İşte bu. İşte bu. Hem sekiz var. Hem D S R'yi buldum. Ama yetmez. Çünkü bu namlu kuyruğu değil yani, bu normal susturucu. Komp'tan mı bahsediliyor acaba arkadaşlar namlu kuyruğu denince? Aha bu. Bu ne? Bu da otomatik için. He, bunlar yeni gelmiş. Ulan var ya, ben de diyorum namlu kuyruğu ne? Markete bakayım dedim, marketteymiş. Şimdi bu tek mi atıyor? Tamam bir dakika, kaska iki kaska kar doksan dokuz da tek atıyor şimdi, onu karıştırmayalım. üç kask olması lazım. Bakalım gerçekten üç kaska tek atıyor mu arkadaşlar? Yani öyle denmiş. Ben de şimdi bunu deneyeceğim. Yalnız biraz oyun sonu oldu ama illaki bir üç kasklı birini buluruz herhalde, değil mi? Olmasa da yarınki videoda, diğer videolarda her türlü deneriz. Yani şu an A V M gibi bir şey olduysa bu acayip bir şey olur. Aha. Gördüm seni. Kardeşim gelmeyeceğim yanına. O yüzden bir göstermen lazım. Hadi. Hop. Allah. İki kasklıydı bu. Bu da olmadı. Bize üç kask lazım. Şöyle arkadaşın yanında durayım da biraz heyecan yapsın. Gördüm onu. Abi bu da iki kask. Bir üç kask bulamamışlar ya. İçeri doğru kaçtı bu. Bir dakika.
Ya da dur, hiç kamyonu yanaştırmayalım. Adamlar çalmasın. Şöyle bir dalayım ben. Sakın bak, sakın kamyonumu çalayım deme. Yukarı çıktı. Orta kutuda galiba. Bir bomba deneyeyim. Şöyle. Oradaysa çıkar. Ah be. Ne yapacağını şaşırdı adam. Abi bunu kesin denemem lazım bak. üç kasklı birini bulmam lazım. O kadar söyledik. Birini bulursak çok güzel olur. dört kişi var. Yani dörde alanı ölmez herhalde ya. İlla ki buluruz. Buradan bir çıkalım. Aha. Aldım. Bu biraz hızlı oldu. D S R'yi çekemedim. Devam. Aha. Bir dakika. Duydum. Burada burada. Biraz geri çıkacağım arkadaşlar. D S R için. Şuradan ineceğim. Hadi ne olur üç kaskları olsun. Ne olur. Oy. Abi üç kask. Tek attım. Vallahi tek attım. Ne diyorsun ya? E, yeni silahımız hayırlı olsun. Ve win oldu. Arkadaşlar bir maç daha atacağız. Bir yere ayrılmayın.
Victory belongs to us.
Yalnız fena bir şey olmuş bu D S R. Arkadaşlar tekrardan geldim. Şöyle lan geçemedim ya. Livik'teyiz bu arada. Bir de Livik'te şov yapalım dedim. Bu aralar Livik güzel ya valla. Yalnız çok gelen var. Bir dakika. Ah be. Aşağısı çok dolu aşağısı. Oynayacağım aşağıya. Karşımda. Biraz vurdum da. İyi bakıyorlar iyi. Hemen alt tarafım da var, sağ tarafım. O yüzden rahat oynayamıyorum ama dalacağım buna, dalacağım. Evet. Tamam, bu gitti. Bunu da oynayacağım. Bunu da aldık. Güzel. Direkt bıraktı kendini. Vektör. Allah. Adam geliyor. Ver ver ver. M yediyi ver. Abi versene şunları. Bug'a mı girdi oyun nedir? Bomba. Oo adama bak. Daha gelmeden bomba atıyor. Tamam. Bence hazırız. Şöyle bir canımızı da basalım.
Soldan geldi. Biraz vurdum. Bu tam... Aa, bu şey değil mi ya? Az önce vurduğum adam değil mi? İşten geliyor. Kardeşim bir dakika, bir can basmam lazım. Ha, yukarı mı çıktı? Oo, bir daha geldi. Lan buradan mı gelecek? Vallahi buradan geliyor. Aga be. Nasıl korkmuştur var ya. Yukarıda bu. Oha. Bu kadar yakın mıydı? Ben balkon tarafında diye duydum. Ben mi yanlış duydum? Bir daha geliyor. Abi Livik'te ortayı isteyen ne kadar çok kişi var. Erangel hiç böyle değil. Kimsenin umurunda değil. Livik'te herkes burayı istiyor. Aha. Tamam. Bir tane daha var ama. Bomba geliyor. At bombanı. Oha. Dursam kesin patlamıştım. E şöyle atsam. O da yemedi. O da yemiştir de benim gibi yemiştir. Az yemiştir. Bir bombam daha var. Aşağı girdi. Oynar mı acaba ya? Ben böyle merdiven beklediğim zaman kimse gelmiyor. O yüzden şöyle bir geleyim. Şöyle bir bomba bırakalım. Şuraya bir tane daha atalım. Ve budur. Yalnız ilk bombayı bayağı yemiş. Kaykay geliyor. Evet, buradan geliyor. Ama durdu. Tamam. E pus orada pus. Gelmem ki. Senin gelmen lazım. Açıldı arkadaşlar. Şimdi bak. Buradan P doksan alacağım. P doksan özleyen illaki birileri vardır. Hatta ben bile özledim yani. Yaklaşık bir haftadır hiç almıyorum. Biliyorsunuz videolarda hiç almıyorum. Yayınlarda alıyorum da. Ya videolarda hiç almıyorum. O yüzden bu el bir P doksan yapalım. Özledim ya bu silahı valla. Ya bu silahla oynasam da oynamasam da fark etmiyor arkadaşlar tam olarak. Şöyle bu silahın keyfi ayrı. Hızlı bir silah. Yani hem elli mermi taşıyor ve çok hızlı bir silah. Yani M G gibi değil mesela. M G yetmiş beş mermi taşıyor ama çok ağır. İşte M iki yüz kırk dokuz mesela.
Bunlar iyi mermi taşıyorlar ama hızlı silahlar değiller. Ve tek el silahı değil. Bu o yüzden ayrı güzel. Hem elli mermi taşıyor hem tek el silahı. Yani boşuna demiyorum U M P'nin abisi diye. Uzi'nin dedesi, U M P'nin abisi. Öyle bir şey yani. elli mermi artı hızlı silah. O yüzden bununla oynarken ayrı bir keyif alıyorum ya. Vallahi bak. Bu ne lan? Üf. Bu bot mu adam mı şu sarılı? Aha bir tane daha geliyor. Hop bu da gitti. İşte dediğim gibi gördüğünüz gibi yani. Bir de bunun bir özelliği mi var artık bizim bilmediğimiz? Abi yakaladı mı elektrik veriyor resmen adama. Adamı bırakmıyor yani, ısırıyor bildiğin. Aha. Oo, arkadaşlarını kaldırmaya geldi bence. O yüzden oraya da direkt dalışımı yapıyorum. Uhu. Çok yedi. Nefes aldırmadık. Bu da gitti. Şimdi arkadaşlar şunu atalım. Mide doğru bir bakacağım. Şurada duracağım. Önüm dolu. Bunlar Oo, bunlar birbirine mi sıkıyordu bunlar? Takım mı? Değil mi? Bu ne? Oo. Sen nereye? Kaykayımın dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bunları oynayacağım. Tamam mı? Gördüler mi acaba atladığımı ya? Biraz daha sıkayım en azından. Oynayacağımı anlamasınlar. Şöyle sol alttan sağ üste çıkacağım. Tepeye. Siz nereye çıkacağımı anladınız. Artık biliyorsunuzdur ya. Yapacağım şeyleri tahminen. Aha. Bu baygın. Diğeri nerede? Şöyle bir molotof. Bir tane de çatının arkasına doğru bomba atacağım. Şuraya doğru. Oynamam lazım bence. Kaldıracak yoksa. Aha. Oo, çok iyiydi o adam. Diğerleri bayağı vurdu. Uhu. Şovu seviyorum ya. Kaykay on numara bir şey. Burada. Çok güzel yedi bir tane. Onun kafa gitti. Evet, kafa gitmiş gerçekten. Şöyle bomba. Şuraya da bomba.
Hadi. Aha, bu da uçtu. Çekelim. Bunun kili geldi mi? Oo, bir dakika, sağ sıkıyor. Ve bu da gitti. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Budur. on sekiz kill'deyiz. Daha on iki kişi var. Sayı güzel. Güzel bir kill alacağız bence. Bir on kişi daha vursak yirmi sekiz. Bence on numara. Ama tabii önce bir adamları bulmak lazım. Yalnız oyun biraz kasıyor, fark ettiniz mi? Arada bir böyle bir kasma yapıyor. Drop dediğimiz olay yani. Drop giriyor. Oyundaki drop değil. <laughs> Kasma olan drop. Niye yapıyor anlamadım. Değişik bir kasma var. Neyse, inşallah adamlarla karşılaşırken kasmaz da sıkıntı yaşamayız. O ne? Bot o değil mi? Bence bottu. O sola bir iniyor. Gördüm onu. Şöyle ağaç hizasından göstermeden. Ama bu oyun adamda şey, onu da vurdum. Bu oyun adamda değil dedim yanlışlıkla. Bu adam oyunda değil diyecektim. <laughs> Bazen o kadar çok konuşuyorum ki diyeceğim şeyleri şaşırıyorum. Buradan sıkıyorlar. Arkadaşlar bu arada hala beğenileri atmadıysanız bir beğeninizi de alırım heh. Söyleyeyim bak. Valla. Bu ne? Oo. Ben alırım, ben alırım. Hepinizi ben alırım. Üçünü de ben aldım valla. Ama bayıldılar. Hepsi bayıldı. O yüzden birileri daha var. Gördüm. Bu da gitti. Kay kay. Aha. Allah, ben de uçacağım. Vallahi ben de uçacağım. Ama bu durmuş. Uhu. Seviyorum şu oyunu. Bu da gitti. Bir dakika. Ulan kutuyu adam sandım. Can basmam lazım. üç kişi var. Tamam, sırtımı arkaya verebilirim. Bir yazıyor bölgedeki oyuncu. Etkinlik olarak sayıyor. Aha, bir alana gitti. Kaldı bir. Bu nerede? Ah, gördüm.
Bot mu o? Bottu galiba. Arkadaşlar botsa da değilse de her türlü win diyorum. Evet. Bu kadar.
We are number one.
yirmi yedi kill. Bir helalinizi, bir beğeninizi alırım. Arkadaşlar üç bin dokuz yüz otuz sekiz hasar, yirmi yedi kill. Ana silahımız da M dört olmuş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinize izleyen, beğenen, paylaşan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugünlük burada bitiriyorum. Yarın yine yeni videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.